Şubat iki bin on üçte Rusya'nın Çelyabinsk şehrine bir asteroid düştü. Çok büyük değildi aslında. yirmi metre çapındaydı. Asteroid atmosfere girdikten sonra bayağı parçalara ayrıldı. Çoğu havada zaten yok oldu. Ama inanılmaz büyük bir şok etkisi yarattı. Çelyabinsk şehrinde yerdeki tozları havaya kaldırdı. Birçok arabanın üzerinde tozlar var. Bir sürü camlar kırıldı. Vesaire vesaire. Bayağı bayağı büyük bir etki yarattı.
Yani yirmi metre o kadar küçük değil ama asteroid için küçük galiba.
Ve asteroid için, asteroid için tabii ki küçük, yirmi metrenin, yani yirmi metre işte bu full extinction event dediğimiz böyle yok eden asteroidlerden falan değil. Ama e, dediğim gibi yani insan da ölmedi. Herhangi bir insana falan da çarpmadığı için ölmedi ama şehre, e, şehrin çok yakınlarına düşmüş olduğu için şehri bayağı etkiledi. Bu on beş Şubat iki bin on üçteki Çelyabinsk e, meteorunun dünyaya yaklaştığı hakkında hiçbir fikrimiz yoktu.
Yakın olduğu için mi, küçük olduğu için mi?
Küçük ve yakın olduğu için ve karanlık olduğu için. Hiçbir fikrimiz yoktu. Hatta ve hatta bir tane Amerikan generalini kongreye çağırdılar. Dediler ki azizim bu kadar para veriyoruz. <laughs> Asteroidleri bilmem neleri keşfedin, bilmem şunları. Bir nük- nükleer bilmem şey gelse Amerika'nın üzerine gelmiş olsa fark edemeyecek miydik tarzında bir soruyu bu generale yönelttiler. General dedi ki hayır, bizim hiçbir fikrimiz yoktu. Düştükten sonra fark ettik. Yani bu meteorun dünyaya düşene kadar hiçbir gözlem noktasına takılmadan ilerlemesi ve e, gelmesi e, durumunu yaşamış olduk.